Bu baloncuklar da nereden çıktı? Zehra. Zehra koş. Zehra koş Zehra. Zehra burada baloncuk çıkıyor baksana kendi kendine. Kim var orada? Baloncuk makinesi var burada. Kim çıkardı biraz önceki baloncukları? Tut bakayım.
Birazcık ben çıkardım.
Sen mi çıkarttın?
Hı hı.
Yalan söyleme. Sen çıkarmamışsındır.
Sen çıkardın.
Cartooncat. Cartooncat orada. Zehra baloncuk makineni istiyor senden.
Ben şimdi buna bir şey yapacağım.
Zehra bak istiyor istiyor baksana ver diyor.
Ya!
Ver diyor. Cartooncat baloncuk makineni istiyor. O yapıyormuş.
Ben Fatih buna.
Gördün mü o yapıyormuş biraz önce baloncukları o çıkarıyormuş. Bir geldim ki buraya her yer baloncuktu. Zehra istiyor ver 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 Zehra.
Bak boncuk patlayıcı şimdi.
Zehra istiyor istiyor versene. Bak bak orada ver. Ver ona ver ver. Baloncuk makinesini ver.
Hayır yok.
Ben bir tane daha var ben onu veririm ona. Bir tane daha var ben de vereyim mi? Pijama maskeli.
Yok verme yok.
Neden?
Hemen bunu doyar.
Ha baloncuklarımızla sen git Cartooncat.
Şimdi
Git buradan.
evet buna patlayalım.
Bence verelim baloncuk makinesini gitsin Zehra.
Yok yok.
Zehra. Zehra baksana istiyor bak üstümüze geliyor. Koşuyor koşuyor.
Ben kaçmamız lazım.
Zehra. Zehra. Kapat kapat ağzını kapat kapat. Kapat onu. At onu at at. At onun olsun at onun olsun. At heh, al sana Cartooncat kaç. Kaç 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 bırak bırak bırak. Ne yaparsa yapsın orada.